Başkanım, EVSİD ev sahipliğinde genişletilmiş plastik sektör toplantısını gerçekleştirdiniz. Toplantıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Öncelikle toplantıyı organize eden tüm başkanlara çok teşekkür ediyorum. Ortak problemler, sektörün genelini ilgilendiren konular konuşuldu. Çok verimli toplantı geçti. Paydaşların tamamının ilgilendiği konular konuşulduğu için katılımcılar için de çok faydalı bir görüşme olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi sorunlar ortak olunca çözüm çabasında da genişletilmiş bir sektör toplantısının en azından olumlu sonuçlar çıkartacağını bekliyorum.
Sektörünüz için değindiğiniz konulardan biri de reçete maliyetiydi. Neler söylemek istersiniz?
Burada plastik işletmelerinde ana maliyet kalemini ham madde oluşturuyor ve maalesef konularımızdan bir tanesi de işte ham maddeye getirilen dumping vergileriyle sanayicimizin üstündeki yükün artışıydı. Orada vurguladığım gibi bugün plastik işletmelerinde neredeyse reçete maliyetinin yüzde altmış beş yetmişini ana ham madde oluşturuyor ve ham maddedeki bir birimlik artış reçete maliyetinde gerçekten çok ciddi oranlarda yüzde yetmiş oranlarında değişim oluşturuyor. O yüzden burada bu kararlar alınırken plastik sektörünün nasıl etkileneceğini, sanayicilerin, paydaşlarımızın bu noktada reçete maliyetleri nedeniyle rekabet edemeyeceğini, ihracat yapan firmaların ihracat yaptıkları ülkelerdeki yabancı rakipleriyle bu sebeplerden dolayı problem yaşayacağını tekrar tekrar vurgulamak gerekiyordu. Konumuz cari açıksa, ihracatsa, ihracat yapan firmaların elini güçlendirebilmek için bu kararlar alınırken mutlaka plastik sektörünün de fikri alınmalı, nelere mal olacağı anlatılmalı, konuşulmalı diye o vurguyu da yapmak istedim.